Peki ne diyor? Alptuğ Karakuş gönderiyor. İstanbul'da sonbahar, Sivas'tan selamlar.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım.
Çok tatlı bir bariton renk değil mi? Özellikle alt O.
Eserse o zaman hatırlarım
O zaman.
çocukluk rüyalarım.
Ama e, şimdi burada işte artikülasyon dediğimiz şey devreye giriyor. Artikülasyon nedir? Harflerin okunuş biçimi. Bak.
O zaman hatırlarım
Man diye aldığının farkındasın. Man. R, i'ların da böyle. Yani man ve i. Günlük hayatta kullanırsak böyle bir şey ortaya çıkıyor.
çocukluk
Çocukluk. Yani çocukluk, çocukluk uğulaşıyor.
rüyalarım.
Rüya.
Şeytan
Şeytan hatta. Şey de yok. Şeytan.
uçurtmalarım.
Ötürt. Şimdi burada artikülasyonu değiştirmek senin işine yarar mı Alptuğ? Bak. Bazen bu tür şeyleri, bu tür böyle falso gözüken şeyleri şarkıcılar veya işte prodüktörler, supervisorlar, albümlerde çalışan kişiler aa abi öyle kalsın diye bıraktırırlar. Neden? Çünkü garip gelir ya insanlara. Aa adamda şive var oğlum, garip okuyor. İnsanlar böyle değil, bu nasıl okuyor ya? İlk hani mesela Rafet El Roman'ın ilk çıktığı günü hatırlayın. Seni seviyorum, seni seviyorum. Herkese farklı geldi. Belki seni seviyorum, seni düşlüyorum, sensiz yaşamak zor geliyor bana dese mesela. Seni seviyorum, seni istiyorum. Başka bir hava yarattı değil mi? <laughs> Artikülasyon bozuktu ama aslında. Şimdi dedim ya, bazen bıraktırılır bu artikülasyon hikayeleri. Bazı kelimelerde yanlış bıraktırılır. Mesela Sezen Aksu, Sezen Aksu'nun birçok şarkısının sözü anlaşılmaz. Herkes başka anlar. Bilerek bıraktırılır. Bilerek. İsteyerek. Kafa karışsın diye. Bıraktırılır. Ya böyle olsun. Biri başka okusun biraz. O neydi, o neydi? Herkes üzerine düşünsün, konuşsun istenir. Sende bu işe yarar mı? Soruyorum, sizlere de soruyorum. Hadi cevaplayın.
Öper beni annem yanaklarımdan.
Fazla. Bir tık fazlasın. Eğer hani Sivas'a böyle şeyden falan gelmediysen hani ne bileyim. Abi işte senelerce Hollanda'da yaşadık falan, ne yapalım şiveyi düzel. Ona bir şey diyemem ama biraz fazla. Bir tık düzel, bir tık bazı şeylerin daha iyi olması lazım. Toparla.
Güzel bir rüyada
<laughs> Bu arada daha iyi gibi yerde misiniz diyorlar da. <laughs> Dudullu. Çok güzeldir. Daha sayılır.
sanki sevdiklerim hayattalarken hala.
Hayattalar. Okuyuşun temiz. Okuyuşunda sorun yok. Artikülasyon kötü.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar.
Oh yeah, fikrim bu. Güzel okuyorsun. But böyle bir problem var. Hoca sen de mi yurt dışından geldin? But mat koyuyorsun araya laflar ama. Evet. Can Zihni merhabalar. Nacizane bir cover yaptım ve incelemenizi istiyorum. Gece yarısının biraz sessizliğiyle söylendi fakat yorumlarınız benim için fazlasıyla önemli. Sevgiler saygılar. Bakalım. Gece yarısının sessizliğiyle söylendi. Nasıl romantik. Can Zihni bakalım. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel.
Entonasyon küçük kayıyor oralarda.
İnadına yenilmeden, aşık
Aa, şöyle oluyor. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. <laughs> Şimdi okulda biz geyik yapardık, tamam mı? Derdik ki abi bu parçayı Hicaz söyleyelim. İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Yanı bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. <laughs> Birazcık o entonasyonu değiştirirsen, yani buradaki natürel do'ları do diyez yaparsan, ha, ha, film değişir. Bak.
yenilmeden, aşık olmadan gel.
O minicik sol diyez yaptığın ses bütün dünyayı değiştiriyor bak.
Yenilmeden, aşık olmadan gel.
Hani akorda çünkü inadına yenilmeden a sol a, yani bu da neyin solü? Mi sol si'nin solü, mi minörün solü. Ama sen sol diyez yaptın mı bak. A, aşık olmadan, aşık ol. <laughs> Ay, neyse hadi bakalım.
Bu gidişin sonu kötü, kalbi
Hep aynısını. Bu gidişin sonu kötü. Kalbi kaybetme gel.
kaybetme gel.
Entonasyon çok kayıyor.
Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter.
Ama ne, sen şöyle demiştin Can Zihni. Nacizane bir cover yaptım ve incelemenizi istiyorum. Gece yarısının biraz sessizliğiyle söylendi yani. Anlayın diyor.
Aşka zulmedip küsmesen yeter.
Bağıramıyorum falan.
Şafağın kararır daralır geceler. Kal gittiğin yerde mutlu
Evet, entonasyon bizi de artık iyice bina çökmeye başladı sevgili Can. Bir kere önce parçayı temiz söyle. Bak. Kal gittiğin yerde mutlu ol ya da gel kalbimde tahta sahip ol, sahip ol. Ne yapıyorum? Sahip ol. Burada ne akor yaparım? Sahip ol. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Yes.
ol ya da
Entonasyon.